Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç ile Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören, Türkiye Futbol Federasyonu İcra Kurulu üyesi ve Profesyonel Kurulu Başkanı Arif Koşar'ın oğlu İsmail Burak Koşar ile Tuğba Divriğin nikah şahitliğini yaptı. Genç çiftin şahitlikleri Başbakan Yardımcısı Arınç, Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Demirören, MANİSA Valisi Abdurrahman Savaş, AK Parti Manisa Milletvekili Hüseyin Tanrıverdi, CHP Manisa Milletvekili Özgür Özel, Manisa Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Sait Cemal Türek, eski Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mahmut Özgener ile NAMED Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Kayar oldu. Bülent Arınç törende yaptığı konuşmada genç çifte mutluluklar diledi. Arınç daha sonra evlilik cüzdanını geline verdi.
Değerli güzel iki ailenin misafirleri, sizler de buna şahitlik ediyor musunuz alkışlarınızla?
Muhafaza etsin. Rabbim bir ömür boyu bu yavrularımıza inşallah mutluluklar versin. Sevgilerini, bağlılıklarını artırsın ve Rabbim